Bu rehberde takımımızın genel antrenman odağına değineceğiz. Bildiğiniz üzere bir önceki antrenman rehberimizde, antrenman ekranına genel bakış arayüzünün ne ifade ettiğini, kadronun kondisyonu, oyuncuların antrenman memnuniyeti ve çalışma yapılan taktikler konusuna değinmiştik. O rehberimize alttaki ön izlemeye tıklayıp ulaşabilirsiniz. Ancak genel antrenman odağı başlı başına bir inceleme konusu. Bu yüzden yeni bir rehber ile karşınızdayız. Antrenman bir futbol takımının olmazsa olmaz faaliyetidir. İyi antrenman yapan bir takım, taktiklerinizi tam anlamıyla sahaya yansıtabilir. Antrenman sayesinde oyuncularımız istenilen performanslara ulaşabilir. Oyunda yönetebileceğimiz yedi adet antrenman odağı bulunmaktadır. Kondisyon. Kondisyon antrenmanı oyuncuların güç, çeviklik, hızlanma, denge, zindelik, dayanıklılık gibi özelliklerini geliştirmeye odaklı olacaktır. Taktik odağı, taktik antrenmanı, takımın taktiksel olarak oyunu anlama kabiliyetini geliştirmeye odaklı olacaktır. Takım oyunu, konsantrasyon, topsuz alan gibi mental ve zihinsel özellikler gelişecektir. Top kontrolü odağı, top kontrolü antrenmanı, oyuncunun ilk kontrol, özel yetenek, teknik gibi özelliklerin gelişimini sağlar. Savunma antrenmanı, takımın savunma kabiliyetini geliştirmeye odaklı olacaktır. Hücum antrenmanı seçiminde ise takım, hücum varyasyonları üzerine çalışma yapacaktır. Takım uyumu çalışması, adından da anlaşılacağı üzere oyuncuların birbirleriyle uyumu ve birbirlerine alışmasını sağlayan antrenman programıdır. En basit örnekle sürekli maç yaptığımız halı saha takımımızda daha iyi oynarız. Çünkü diğer arkadaşlarımızın maç içerisindeki davranış ve hareketlerini ezbere biliriz. Bu yüzden daha yaratıcı ve sonuç odaklı oynarız. Ama ilk kez dahil olduğumuz bir takımda takım oyununa ve diğer oyunculara yabancılık çekeriz. Dengeli antrenman odağı. Dengeli antrenman seçeneğini sona bıraktım. En etkili antrenman programının bu olduğunu düşünüyoruz. Dengeli antrenman, bütün bu antrenman odaklarını, kondisyon, taktik, top kontrolü, takım savunma sistemi, hücum antrenmanları ve takım uyumunu komple uygulayan sistemdir. Örneğin takımı top kontrolü odağında çalıştırıyoruz. Tüm oyuncularımızın sadece teknik, ilk kontrol ve özel yetenek gibi özellikleri gelişecektir. Bu durum oyuncularınızın gelişimini etkiler. Geçen süre zarfında sadece teknik özelliklerinin gelişimi sağlanır.
Diğer özelliklerde herhangi bir gelişme olmaz. Takım antrenman odağı ile ilgili anahtar kelimeler şunlardır. Kondisyon antrenmanı. Takım sezon başında tatilden gelir gelmez ilk iki hafta program yoğunluğunu tamamen daha az maç antrenmanı olarak ayarlayın. Yoğunluk seviyesini de çok yükseğe getirin ve bu iki hafta hazırlık maçı yapmayın. Sezon öncesi takım yönetimi için ayrı bir rehber hazırlayacağız, takipte kalın. Taktik antrenmanı. Takımınızın henüz taktiğe alışmadığı dönemlerde kullanabilirsiniz. Top kontrolü. Takıma, teknik özelliklerinin gelişiminden başka bir faydası yoktur. Savunma ve hücum antrenmanlarını kullanmıyoruz. Çünkü bize göre dengeli antrenman odağında uygulanan defans ve hücum antrenmanları yeterlidir. Burada bizim için en önemli faktör oyuncu özelliklerinin gelişimidir. Defans ve hücum varyasyonları çalıştırmaktansa, iyi özellikleri olan oyuncuları tercih ederiz. Messi, Pogba gibi bu ayarda oyunculara sahipseniz, taktiğiniz kötü de olsa başarı gelecektir. Takım uyumu ise takıma üç ve üzerinde oyuncu transferinde uygulayabileceğimiz antrenman sistemidir. Genel antrenman yoğunluk seviyesi. Yoğunluk seviyesi ne kadar yüksek ise oyuncular o kadar iyi gelişir. Burada dikkat etmemiz gereken sakatlıklar ve oyuncuların mutluluğudur. Mutlu olmayan oyuncu gelişemez. Boş yere sakatlık problemi çıkar. Dengeyi iyi kurmalıyız. Oyuncuları mutlu tuttuğunuz sürece en yüksek seviyelerde antrenman yaptırabilirsiniz. Bir sonraki rehberde görüşmek üzere. Bu ve bunun gibi videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın.